Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Problemler Fasikülünde Yaş Problemleri Test üç ile karşınızdayız. Bugün yaş problemlerini artık ne yapıyoruz? Bitirmiş olacağız. Bundan sonra diğer problem tarzımıza geçiş yapacağız. Evet, test üçün ilk sorusuyla başlayacağız ama öncesinde kanalıma destek olursanız da mutlu olurum. Soru bir. dört kişilik bir ailenin bugünkü yaşları toplamı elli beştir. iki yıl sonra bu ailenin bir çocuğu daha olmuştur. Buna göre küçük çocuk beş yaşına girdiğinde tüm ailenin yaşları toplamı kaç olur demiş. Şimdi iki yıl sonra demiş. Biz hemen iki yıl sonraya gidelim. Kaç kişilik bir aile var? dört. elli beş artı iki çarpı dört. Yani elli beş artı sekizden ne gelecek buradan? altmış üç. Sonra bir çocuk daha meydana geliyor. Artık aile beş kişi olmuş oluyor arkadaşlar. Küçük çocuk beş yaşına girmesi için beş yıl geçmesi gerekiyor. iki yıl sonradan sonra bir beş yıl daha geçsin diyelim. Zaten yaşları toplamı kaçtı? altmış üç. O zaman buradaki her aile ne olacak değerli arkadaşlar? Beşer yaş büyüyecekler. beş kişi var. beş çarpı beş yirmi beş. altmış üç. yirmi beş daha. üç beş daha sekiz. seksen sekiz. Yani ilk sorumuzun doğru cevabının A seçeneği olduğunu ne yapmış olacaksınız? Söylemiş olacaksınız değerli arkadaşlar. Dediğimiz gibi kişi sayısıyla yaşı ne yapıyoruz? Bu sistemlerde çarpıyoruz. Geçelim ikiye. Ben senin şimdiki yaşındayken bu okuldan mezun olmuştum. Sen bu okuldan mezun olduktan yirmi yıl sonra ben doğmuşum. Yukarıdaki şekilde iki kişinin konuşması verilmiştir. Bu iki kişinin şimdiki yaşları toplamı elli altıdır. Buna göre şekilde soldaki kişinin şimdiki yaşı kaçtır? Yani büyük olan kişinin yaşını istiyor. Şimdi arkadaşlar burada iki kişi var. Buna bir diyelim. Buna da iki diyelim. bir ve iki bize birin yaşını soruyor. Ben senin şimdiki yaşındayken bu okuldan mezun olmuştum. Yani şimdi mezun dediğimizde A olsun. Yani o iki numaranın şimdiki yaşı. Şimdi ne olacak? A yaşında olmuş olacak. Sen bu okuldan mezun olduktan yirmi yıl sonra ben doğmuşum diyor. Bu ikinci ifadenin doğma kısmı sıfır. O zaman yirmi sene olduğu için A artı yirmi olacak. Şimdi bakın sıfırdan şimdiye geçmek için A yıl geçmesi lazım. Çünkü diyor ki ben senin şimdiki yaşındayken diyor. Yani A yaşındayken mezun olduk. Onun şimdiki yaşı A zaten. O zaman ikinin şimdiki yaşı A olmak zorunda. O zaman buradan da A yıl büyüyeceğiz. Yani burası iki A artı yirmi oldu. Bu ikisinin toplamı kaçmış? elli altı. iki A artı yirmi artı A'nın elli altı olması demek. üç A'nın buradan otuz altı. A'nın da ne gelmesi anlamına gelecek? on iki geldiğini söyleyecek. Soldaki yani A iki A artı yirmi istiyor bizden. iki çarpı on iki artı yirmiden yirmi dört artı yirmiden cevabım ne gelmiş olacak? kırk dört. Doğru cevap da E seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Aslında Türkçesi biraz zor bir soru. İşte bu Türkçeyi düzgün yerleştirdiğimiz vakitte sakın şöyle düşünmeyin. Biz de bazen ilk defada bunu direkt yazamıyoruz ama sonra düşünüyoruz, biraz daha okuyoruz falan filan derken işte, e, sosyalden kazanacağın ve fenden kazanacağın sürede Türkçe ve matematiği ayırman gereken yerlerden bir tanesi bu tip bir soru olabilir.
Geldik üçe. Farklı yaşlarda olan Merve'nin yaşı Esra'nın yaşının karesine eşittir. Bir yıl önce Merve'nin yaşı Esra'nın yaşının beş katıydı. Buna göre Merve Esra'dan kaç yaş büyüktür? Hemen bir Merve'miz var. Bir de kimin var? Esra var. Şimdi birine X, birine Y diyelim. Farklı yaşlar Merve'nin yaşı Esra'nın yaşının karesi. X eşittir Y kare. Bir yıl önce, bir yıl önce diyeceğiz. Merve X eksi bir, Esra da Y eksi bir olacak. Merve'nin yaşı Esra'nın yaşının beş katı. beş çarpı Y eksi bir olacak. X gördüğümüz yere Y kare yazabiliriz. Y kare eksi bir, beş çarpı Y eksi bir. Bir iki kare fark olduğunu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar burada? Y eksi bir çarpı Y artı bir eşittir beş çarpı Y eksi bir. Bunlar zaten Y birden büyük bir sayı olmak zorunda. Birbirlerini götürebilirler. O zaman Y'ye buradan biri karşıya attığımızda dörtmüş. Demek ki Y dört ise dördün karesi ne gelecek? on altı. Bana Merve Esra'dan kaç yaş büyüktür diyor. Aradaki yaş farkı on iki. Doğru cevap da Denizli seçeneği olacağını buradan söyleyebiliriz. Gelsin bakalım dört. Benjamin yazıyor. Benjamin Button'un Tuhaf Hikayesi filminde Benjamin Button altmış dört yaşında bir bebek olarak dünyaya gelmektedir. Hayatı kronolojik olarak tersten yaşayan Button, on yıl sonra yaşı kendi yaşının bir bölü altısının üç fazlasına eşit olan Daisy Fuller ile karşılaşmıştır. Yıllar sonra yaşları birbirine eşit olduğunda evlenmeye karar vermişlerdir. Buna göre Button ve Daisy evlendiklerinde Daisy'nin yaşı kaçtır demiş. Şimdi altmış dört yaşında bir bebek olarak dünyaya geliyor. Biliyorsunuz bu filmi izlediğinizi bilmiyorum. Yani ya-, yaşlılıktan bebekliğe doğru, yani önce bebek sonra yaşlı olacak şekilde tersten gidiyor. on yıl sonra on yıl sonra elli dört yaşında olacak arkadaşlar. on yıl sonra Button on yıl sonra elli dört yaşında olacak. Ee, kendi yaşının bir bölü altısının üç fazlasına eşit olan. Kendi yaşının bir bölü altısının üç fazlasına eşit olan demiş. Eşit olan Fuller'le karşılaşmış. elli dördü altıya böldük dokuz. dokuzu üç ile topladık on iki. Şimdi elli dört yaşında ve on iki yaşında. Bunların tam ortasında eşit yaşta evlenmişler. elli dört artı on iki bölü iki yapacağız. O da altmış altı bölü ikiden doğru cevabın otuz üç. Dördüncü sorumuzun A seçeneğinin doğru cevap olduğunu ne yapmış olacaksınız? Söylemiş olacaksınız. Film güzel bir film. Ee, yani Brad Pitt'in oynadığı, başrolde Brad Pitt'in oynadığı güzel bir film. İzlemenizi tavsiye ederim. Tabii ki önce ders. Geçelim bakalım beşe. beş yaşında okula başlayan Ahmet ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Hayatının dokuz bölü on altısını çalışarak geçirmiştir. Hayatının bir bölü üçünü eğitim alarak geçirmiştir. Buna göre eğitimi bitirdikten sonra çalışmaya başlayan Ahmet'in bugünkü yaşı kaçtır demiş. Şimdi beş yaşında okula başlamış. Hayatın bir bölü üçünü eğitim alarak geçirmiş. Hmm. Hayatının on altı dokuzu. Şimdi biz bunu hayatına kırk sekiz x diyelim. on altı ile üç artık biliyoruz bunu. on altı çarpı üçten ne diyeceğiz? kırk sekiz x diyelim. dokuz bölü on altısını çalışarak geçirmiş. Hemen kırk sekiz x'in dokuz bölü on altı dediğimizde yirmi yedi x çalışma.
Ee, bir bölü üçün eğitim olarak geçirmiş. kırk sekiz x çarpı bir bölü üç sadeleştirdiğimizde on altı x eğitim. Buna göre diyor ki eğitimi bitirdikten sonra çalışmaya başlayan Ahmet'in bugünkü yaşı kaçtır demiş. E, bu zaten kırk sekiz x'ti. E, şimdi burada yirmi yedi x var. Burada on altı x var. Bu x'ini topladığımızda kırk üç x olacak. Zaten kendi hayatını kaç x demiştik? kırk sekiz x. Geriye kaç x kaldı? beş x. O da ilk beş yaşına denk geliyor. Yani burası beş x'miş arkadaşlar. beş x beşten x bir olacak. Eğitimini bitirdikten sonra çalışmaya başlayan Ahmet'in bugünkü yaşı kaçtır? Zaten biz Ahmet'e kırk sekiz x dediğimizden dolayı kırk sekiz ile birin çarpımından Muğla'nın plaka kodu olan kırk sekiz doğru cevap olacaktır diyoruz değerli arkadaşlar. Bence güzel bir soru. Geldik altıya. Bir annenin bir yıl önceki yaşı iki çocuğun o zamanki yaşları farkının dokuz katına eşittir. Annenin şimdiki yaşı çocukların şimdiki yaşları farkının yedi katının yedi fazlasına eşittir. Buna göre anne şimdi kaç yaşındadır demiş. Yaş farkı değişmiyor biliyorsunuz. Yaşları farkına K dersek anneye de A diyelim. Şimdi için. Şimdi diyelim önce anne ve çocuk yaş farkı diyelim. Buna ne demiştik? K. Buna da A dedik. Bir yıl önceye gidiyoruz hemen. Bir yıl önce A eksi bir. Burası gene K. Bir yıl önce annenin yaşı iki çocuğun o zamanki yaşları farkının dokuz katına eşit. Yani A eksi bir dokuz K'ya eşit. Sonrasında annenin şimdiki yaşı yani A çocukların yaşları farkının yedi K artı yedisine eşit olacakmış. E ben A gördüğüm yere ya da A gördüğümüz yere şurada A gördüğümüz yere dokuz K artı bir yazabilirim. Hemen yazıyorum. dokuz K artı bir yedi K artı yediden iki K buradan altı, K ne gelecek? üç. Anneyi soruyor. İster A eksi bir dokuz K'dan, ister A eşittir yedi K artı yediden. Şuradan bulalım. A eşittir yedi çarpı üç artı yediden yirmi sekiz. Doğru cevabın E seçeneği geldiğini bana söylemiş olacak değerli arkadaşlar. Evet. Sanki biraz yorgunluk gördüm sende. Falında öyle çıktı. Ne yaparsın? Ekranı kapatabilirsin. Ya yarın çalışıyorum diyebilirsin. Bırak ya, bunlar fani şeyler diyebilirsin. Ama o sınav zamanı çatıp gelecek bir gün. Sizden istenilen çok aşırı derece çalışmanız değil. Disiplinli ve zamanında eksiklerinizi bilerek çalışmanız. Yani belli bir sisteme uydurursanız çalışmanızı zaten sizden günde on saat on beş saat çalışın diyen yok. Ama her gün belli planda giderseniz o zaman zaten başarılı olursunuz. yedi.
Yedinci sorumuzda günümüzde kullanılan takvim miladi takvim olup miladi yıl hicri yıla şu şekilde çevrilir. bir. Miladi yıldan altı yüz yirmi bir sayısı çıkarılır. iki. Çıkan sayı otuz üç ile bölünür. üç. Birinci madde bulunan sayı ile ikinci maddede bulunan sayı toplanır. Miladi takvime göre bin dokuz yüz yetmiş dört yılında dedesi İbrahim'e ben hicri takvime göre bin üç yüz otuz bir yılında doğdum demiştir. Buna göre konuşmanın yapıldığı gün İbrahim dedesinin yaşının rakamları toplamı kaçtır? Hicri takvime göre yapacağız arkadaşlar sorumuzu. O yüzden bin dokuz yüz yetmiş dördü hemen hicriye çevireceğiz. bin dokuz yüz yetmiş dörtten altı yüz yirmi bir çıkartıyoruz. dörtten bir çıktı üç, yediden iki çıktı beş, dokuzdan altı çıktı üç, bin üç yüz elli üç. Sonra bin üç yüz elli üçü otuz üçe bölüyoruz. E, dört defa versek yüz otuz beşte on iki, yüz otuz iki, tamam. otuz üç kalıyor, kırk bir. bin üç yüz elli üç ile kırk biri topladığımızda da dört, dokuz, bin üç yüz doksan dört oluyor. bin üç yüz otuz bir yılında doğmuş. O zaman bin üç yüz doksan dörtten bin üç yüz otuz biri çıkarttığımızda da üç, altı, altmış üç yaşında. Toplamı da ne yapmış olacak buradan? Rakamları toplamı dokuz olacağını da söyleyelim. Yeni basımlarda hicri takvime göre ibaresi varmış arkadaşlar. Bilginiz olsun yazarlarından öğrendiğimiz kadarıyla. Geçelim sekize. Aila'nın dört çocuğu vardır ve çocukların yaşları birbirinden farklıdır. Ayla çocukların şimdiki yaşlarını bir kağıdın ön yüzüne, üç yıl sonraki yaşlarında arka yüzüne yazıyor. Kağıdın ön yüzüne yazılan sayılardan üçü arka yüze de yazıldığına göre Ayla'nın en büyük çocuğu en küçük çocuğundan kaç yaş büyüktür demiş. Şimdi yaşları birbirinden farklı dört tane çocuğumuz var. A, B, C, D. üç yıl sonra, şimdi küçükten büyüğe sıraladık. üç yıl sonraki yaşlar A artı üç, B artı üç, C artı üç ve D artı üç olacak. Şimdi buradaki kimler benzeyebilir sizce arkadaşlar? Yani şu kısım benzeyebilir mi? Yani şöyle bir benzeme olabilir değil mi? Mantık olarak baktığımızda. Yani D, C artı üç eşit olur. C, B artı üç eşit olur. B de A artı üçe eşit olacaktır. Yani ikinci birinciden üç yaş büyük olacaktır ki bu şekilde bir sıralama yapabiliriz. üç tanesi birbirine ne olmak zorunda? Eşit. Yani burası B olacaktır. Burası C olacaktır. Burası da ne olacaktır? D olacaktır. Aila'nın en küçük çocuğu bu. En küçük. Bu demiştik çünkü. Bu da ne? En büyük. En büyük çocuğu en küçük çocuktan kaç yaş büyüktür demiş. Şimdi D, C artı üç zaten. C artı üç. C, B artı üç. B de A artı üç. Ben B'yi buraya yazarsam C A artı altı olur. C'yi buraya yazarsam D A artı dokuz olur. Demek ki doğru cevap Ceyhan dokuz yaş büyük olacağını buradan ne yapabiliriz değerli arkadaşlar söyleyebiliriz. Gelsin bakalım dokuz. dokuzun sorumuzda doğum yılı bir dokuz X Y olan bir kişi iki bin üç yılında doğum yılının rakamları toplamına yaştadır. Buna göre X ile Y'nin toplamı kaçtır? iki bin üçten bin dokuz yüz x'i çıkarttığımızda bir artı dokuz artı x artı y'ye eşit olmak zorunda. Bir çözümleme yapacağım burada. iki bin üç eksi burası zaten bin dokuz yüz gelecek. Eksi burası on ile çarptığım için on x gelecek. Eksi y on artı x artı y olacak. yüz üç eksi on x eksi y on artı x artı y oldu. onu bu tarafa atınca doksan üç. on x'i bu tarafa atınca on bir x artı iki y oldu. Burada artık bundan sonra deneme yanılma yapmam gerekiyor. Şimdi sekiz versem seksen sekiz olur. beş kalır. ikinin katı çift olmak zorunda. O yüzden buraya yedi veriyorum. yetmiş yedi. Burada da ne kalıyor? yetmiş yedi, doksan üç, on altı kalıyor. Y de sekiz. X ile Y'nin toplamı da yedi ile sekizin toplamından ne gelecek? on beş. Doğru cevabın A seçeneği geldiğinde söylemiş olacağız. Ve yaş problemlerinde artık son üç soruya girmiş olduk arkadaşlar. Son üç soruyla bu bölümü bitirmiş olacağız. Bizi takip etmeyi unutmayın. Ağustos ayında problemler tamamını neredeyse bitirmiş olacağım. Kalırsa birkaç video Eylül ayına kalacak. Elimizden geldiğince hızlıca yüklemeye çalışıyoruz. Ayla, Çağan ve Elif'in şimdiki yaşları toplamı X, X yıl sonraki yaşları toplamı Y'dir. X ile Y'nin toplamı altmış olduğuna göre Y eksi X farkı kaçtır demiş. Şimdi Ayla, Çağan ve Elif. Biz bunlara A, B, C diyelim. A, B, C'nin toplamı X'miş. X yıl later diyelim. Hem Türkçe hem İngilizce konuşuyorum. Bak ne kadar güzel. Later yazıyordum ha. A artı X olacak. B artı X olacak. C artı X. Topladığımızda bunları A artı B artı C artı üç X. Bu da Y'ymiş. X ile Y'nin toplamı altmışmış. Bizden Y eksi X'i istiyor. Zaten bakın biz bundan bunu çıkartırsak, yani Y eksi X neymiş önce ona bakalım bir. Bundan bunu çıkarttığımızda A, B, C'ler birbirini götürecekler. Y eksi X direkt olarak üç x eşit olacak. Yani Y kaç x eşit oldu buradan? dört x eşit oldu. Tamam. Hemen geliyorsun şurada Y gördüğün yere dört x'i yapıştır. Ne geliyor? beş x eşittir altmıştan. X buradan on iki. Sen x on iki ise Y de kırk sekiz gelmiş olacak. Aradaki fark da otuz altı. Doğru cevap D seçeneği olarak geldiğini de söylemiş olacağız. Evet, son ikiye geldik yaşta. Bir başlangıç, üç test. Bir başlangıç, üç testte toplam dört testte ne yapmış olduk? Yaş problemlerini bitirmiş olduk. Vergi ödemesi yapılacak olan bir aracın yaşı hesaplanırken ödeme yapılacak olan yıldan aracın model yılı çıkarılıp sonuca bir eklenir. iki bin on nokta x yılında iki bin altı model aracın vergisini ödeyecek olan Onur, aracın yaşını iki x artı bir olarak bulmuştur. Buna göre araç kaç yaşındadır? Tamam. Çözümleme sorusu gene. Şimdi zaten bu iki bin on x nasıl yapacağız? iki bin var. Artı on var. Artı x. Eksi iki bin altı artı bir. Bak.
Eşitmiş iki x artı bire. iki binden iki bin, iki bin ondan iki bin altı çıktığı zaman dört, bir daha beş. beş artı x iki x artı bir. X'i bu tarafa, biri bu tarafa atarsan x ne gelmiş olacak? Buradan dört gelmiş oldu. E, o zaman bu iki bin on dört. Aracın yaşını bulmak için ne yapıyorduk? iki bin on dörtten iki bin altıyı çıkartıp bir ekliyorduk. O da sekiz artı birden dokuz olarak doğru cevabın E seçeneği olarak geldiğini söylemiş olacağız. Ve yaş problemlerin sonuncusu. Bir köpek türünün yaşı insan yaşına göre çevirip hesaplandığında ilk yıl on iki yıl ve bundan sonraki her yıl yedi yıl artarak devam etmektedir. Şu anda yirmi dokuz yaşında olan bir kişi yeni doğmuş bir köpeği sahiplenmiştir. Buna göre köpek ile sahibinin yaşları kaç yıl sonra eşit olur? Şimdi sahip bir de köpek. Tamam. Sahip yirmi dokuz yaşındayken köpek sıfır yaşında. Sahip otuz olduğunda köpek on iki olacak. Bundan sonra sahip her yıl x kadar büyüyecek. Şimdi kaç yıl dedi? Şurada bir yıl geçiyor, onu unutma. Artı ekleyeceğiz bunu. otuz artı x on iki artı yedi x'e ne olmak zorunda olacak? Eşit olmuş olacak. X'i bu tarafa atıyoruz. on ikiyi bu tarafa atıyoruz. on sekiz eşittir altı x, x eşittir üç. otuzdan sonra üç yıl geçecek. Bir de yirmi dokuz, yani yirmi dokuzdan itibaren kaça gelmiş olduk? Yani üç yıl daha eklediğimizde otuz üçe gelmiş olduk. O zaman aradaki yılın dört yıl olduğunu da söylemiş olacağız. Evet, ben Mehmet Hoca, Matematik Feneri ile Acil Yayınları Problemler Fasikülünde yaş problemlerini bu şekilde bitirmiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Bir diğer problem tarzında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Matematik Feneri ile kalmayı unutmayın. Bay bay.